Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Elsa ve Anna'ya Barbie kıyafetleri giydiriyoruz. Zarımız var burada. Sonra buradaki kıyafetleri belirleyeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar biz zarı atacağız. En büyük gelen zarda istediği bebeği alabilir.
Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Önce sen at.
Bana uğurlu geldi.
Büyük atan bebeği seçer. 1 6. En büyük zarı ben attım arkadaşlar. Ben Anna'yı seçiyorum.
İyi ki Anna'yı seçin çünkü ben de Elsa istiyordum.
Ama benim Anna'yı seçme sebebim ne biliyor musun? Duyunca üzülebilirsin. Çünkü Elsa'nın böyle bir çorap ya da tayt gibi bir şey var. Her kıyafetle uymuyor. Bu arada Anna'da şöyle bir taç görüyorsunuz. Niye çıkarmadığımızı düşüneceksiniz. Şurada şöyle sabitlenmiş. Biz bunu çıkarıp bozmak istemedik. O yüzden o tacı görmezden gelin arkadaşlar lütfen. İdil al bebeğini, başlayalım artık.
Tamam.
Zarı ilk sen at istersen.
Tamam. Bu zar senin.
Hayır, ikisini birlikte atacaksın.
Tamam.
Çünkü 12'ye kadar burada kıyafetlerimiz var. O yüzden iki zar atıyoruz arkadaşlar. O çok uzağa attın. <laughs> 6 mı? Hayır. Bir dakika.
5 1 5 1.
Şimdi şöyle kamerayı götürüyorum. 5 1 geldi arkadaşlar. Yani 6. Elbiselerden 6'yı seçeceksin. O da burada 8 olduğuna göre şurada olması lazım. Evet gördüm. Pembe bir elbise geliyor sana. İdil'e bu geldi arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum.
İstediğim gelmedi. Bugün bebeğim
Bunu öne aldım düştüğü için. Zarları alayım ben.
Arkadaşlar bu arada benim isteğim buydu ve gelmedi.
Şu muydu? 8 numara mı?
Hayır. 7 numara.
7 numara mı? Artık şansına, yapacak bir şey yok.
Zaten.
Sıra bende. Atıyorum arkadaşlar, sallıyorum şöyle, şansıma güzel bir elbise gelsin Anna'ya yakışan.
Tamam.
Hemen gösteriyorum. 3, 2, 5 numara geldi. Şuradan hemen alıyorum ben de elbisemi. Eyvah, hepsini düşürdüm. Bana da bu elbise çıktı arkadaşlar, 5 numara. Şimdi devam ediyoruz, sıra sende çantalar için. Al bakalım İdil.
Tamam. Tamam. Şimdi.
Çekiyorum seni, at bakalım. 1, 5. Yani yine 6. Sen az önce de mi 6 atmıştın?
Evet.
6'da şöyle pembe bir çanta.
Bak bugün benim şanssız günüm.
Şanssız mısın? Beğenmedin mi seçtiklerini, çıkanları?
Hiç yakışmıyor.
Çıkanları beğenmedin. Sıra bende, atıyorum şöyle.
Ama elbiseyi beğendim ben.
Bana da 3 geldi. Bana 3 numara geldi. Çantalarda şöyle mor. Aa, uygun olur sanki değil mi şöyle?
Bana da uygun olur.
3 numara güzel bir çanta.
Bana da güzel bir çanta geldi ama elbiseleri uyumlu değil. Pembe pembe.
Şimdi sıra takılarda. Aa, bir dakika bir dakika. Onda iki zar kullanmıyoruz çünkü burada 6'ya kadar aksesuarımız var. Zarın birini çıkartıyoruz. Ortaya atıyoruz. Nerede?
2 numara.
2 numara. 2 numarada şöyle iki tane gözlük var. Hangisini seçersen artık.
<laughs> Hangisi seçmem gerekmiyor. Bu minik gelir.
Dene. Belki de olur.
Ama
Şimdi ben atıyorum.
benim
1 numara. Vay canına. Çok güzel geldi bana.
İlla ki kullanmak zorunda mıyım?
Evet, zorundasın.
Ya.
Arkadaşlar, Elsa ve Anna'nın ayakları büyük olduğu için Barbie ayakkabıları olmuyor. O yüzden bu Anna'nın ayakkabısı, bu da Elsa'nın ayakkabısı. Kendi ayakkabılarını giyecekler.
Çünkü bir de Anna ve Elsa'nın ayak modelleri farklı.
Ben şöyle göstereceğim bana çıkanları ve hemen giydirip geliyorum.
Ben göstermem giydireceğim. Sürpriz olsun diye kıyafetlerim.
Tamam, ben giydirip geliyorum. Evet arkadaşlar, Anna ve Elsa hazır. Burada Anna'yı gösteriyorum. Önce gözlükleri, kolyesi, elbisesi, çantası ve çok güzel ayakkabılarıyla bence çok uyumlu ve güzel oldu. Burada da Elsa pembe bir elbise, saçları böyle birazcık dağınık, çantası, pembe elbisesi ve ayakkabıları.
Ben toplamaması için saçlarını bağladım.
Tamam, saçlarını görmezden gelelim. Ben kendiminkini çok beğendim.
Ben de kendim.
Sadece çantasının rengi farklı olsaydı daha güzel olurdu. Sen de kendininkini mi beğendin?
Arkadaşlar
Hayır, benimki daha uyumlu. Yani bir bak şöyle Anna'ya.
benimki daha uyumlu. Benimki daha güzel bence.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce hangisi daha güzel? Tabii ki Anna daha güzel. Elsa'nın bir de böyle bakın taytı var elbisenin altında. Bu tunik gibi olmuş.
Tight
Uzun tişört gibi olmuş. Elbise gibi değil. Bakın şöyle.
elbise.
Benimki daha güzel. Arkadaşlar yazın yorumlara lütfen.
Arkadaşlar bu arada ben gözlük kullanmadım.
Evet, sen niye aksesuarını kullanmadın?
Çünkü gözlük takılmıyor hiç.
Küçük mü geldi?
Çok küçük geliyor. Gözünden fırlıyor. Bir de saçına takmayı deniyorum ben. Gibi ona da öyle olmuyor.
Tamam. Ben Anna'ya 10, 10, 10 veriyorum arkadaşlar.
Böyle. Ben 10 ama 80.000 yıldızlı da 10. Yani çok 10. Çok sevdim ben kendimi.
Çok mu sevdin?
10 ama yıldızlı 10.
Ben de kendime yıldızlı 10 veriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar ben de size bir şey göstermek istedim. Ben tırnak stickerıyla video çekmek istedim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Tırnak stickerına da görüşürüz. Görüşürüz. Miau.